Risale-i Nur'da yirmi sekizinci sözde ve başka risalelerinde haşrın cismaniyeti cihetinde gelen zayıf şüphelere kuvvetli cevaplarına iktifaen burada yalnız bir kısaca işaretle deriz ki Esma-i İlahiye'nin en cemiyetli aynesi cismaniyettedir. Ve hilkat-ı kainattaki makasıd-ı ilahiyenin en zengini ve faal merkezi cismaniyettedir. Ve ihsanat-ı Rabbaniye'nin en çok çeşitleri ve rengarenkleri cismaniyettedir. Ve beşerin ihtiyacat dilleriyle Halık'ına karşı dualarının ve teşekküratının en kesretli tohumları yine cismaniyettedir. Maneviyat ve ruhaniyat alemlerinin en mütenevvi çekirdekleri yine cismaniyettedir. Bunlara kıyasen yüzer küllü hakikatler cismaniyette temerküz ettiğinden Halik-i Hakim zemin yüzünde cismaniyeti çoğaltmak ve mezkur hakikatlere mazhar eylemek için öyle süratli ve dehşetli bir faaliyetle kafile kafile arkasına mevcudata vücut giydirir. O meşhere gönderir. Sonra onları terhis eder, başkalarını gönderir. Mütemadiyen kainat fabrikasını işlettirir. Cismani mahsulatı dokuyup zemini ahirete ve cennete bir fidanlık bahçesi hükmüne getirir. Hatta insanın cismani midesini memnun etmek için o midenin hal diliyle bekasına dair duasını kemal ehemmiyetle dinleyip kabul ederek fiilen cevap vermek için hadsiz ve hesapsız ve yüz binler tarzlarda ve binler çeşit çeşit lezzetlerde gayet sanatlı taamları ve gayet kıymetli nimetleri cismaniyete ishar etmek bedahetle ve şeksiz gösterir ki dar ahirette cennetin en çok ve en mütenevvi lezzetleri cismanidir ve saadet-i ebediyenin en ehemmiyetli ve herkesin istediği ve ünsiyet ettiği nimetleri cismanidir. Acaba hiçbir ciheti ihtimali ve imkanı var mı ki bu adi midenin hal diliyle beka duasını kabul edip nihayetsiz mucizatlı maddi taamlar ile onu minnettar ederek her vakit tesadüfsüz, kasti olarak fiilen cevap veren bir Kadir-i Rahim, bir Alim-i Kerim, kainatın en ehemmiyetli neticesi ve arzın halifesi ve o Halık'ın güzidesi ve perestişkarı olan nevi insanın insaniyet mide-i kübrası ile külli ve yüksek ve daima arzu ettiği ve ünsiyet ettiği ve fıtraten istediği cismani lezzetleri dar-ı bekada verilmesine dair hadsiz umumi duaları kabul olmasın ve haşr-ı cismani ile fiilen cevap verilmesin, onu ebedi minnettar etmesin. Adeta sineğin sesini işitsin, gök gürültüsünü işitmesin ve adi bir neferin kemal ehemmiyetle teçhizatına baksın, orduya hiç bakmasın, ehemmiyet vermesin. Bu yüz derece muhal ve batıldır.